Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte bu zamanlar Squid Game birçok ünlü 3. sezonu çıktı ve 3. sezon final sezonu diyorlar arkadaşlar. Biz 1. sezondan 2. sezon ve 3. sezonu hep birlikte oynayacağız arkadaşlar, hazırsınız. O zaman geçelim videoya. Başlıyoruz. Arkadaşlar ilk oyunumuz 1. sezondaki kırmızı ışık yeşil ışık oyunu. Başladık şimdi oyunumuza arkadaşlar. Lan kedi var lan bu sefer. Ve adamların elinde de bazuka var ve adamlar gardiyan değil. Yani gözlüklü yakışıklı sigma boylar. Neyse devam edelim arkadaşlar. Stop dedi. Kedi ne biçim şeysin lan sen. Hadi stop de, stop de. Stop. Oğlum öldüler lan, bazuka atıyor adamlar bildiğin. Ne kadar değişmiş burada oyun. Ha bitti. Son anda bitirdik. Evet arkadaşlar, şimdiki şeker kalıbı oyunu ama abi ben şeker seçemedim. Bir anda beni attı ve artık ayılar var. Şemsiye memsiye yok. Böyle şeyler var, tövbe estağfurullah. Neyse kolay yapıyoruz en azından. Çok kolay hatta. Bitti. Daha 50 saniyem vardı. Evet arkadaşlar, şimdiki oyunumuz da ip çekme oyunu. Yine birinci sezon 3. oyunundayız. Hadi oğlum çekin ipi. Çekin. Çek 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 çek. Çek kardeşim çek. Çek çek. Çek çek çek. Bu arada arkadaşlar saniyeyi bitiremezsek hepimiz ölüyoruz. Çek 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 çek. Çek kardeş çek. Dur bir tane bırakacağım. Evet iki kişiyle bizi yeniyorlar. Allah. Çek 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 çek. Bak bir kişiyi bırakacağım, sonra da hiç çekmeyeceğim ben. Tamam bir kişiyi bıraktım. Hiç çekmiyorum. Adam bizi tek başına çekiyor, yeter. Çek kardeşim çek. 23 saniyemiz kaldı kardeş. Lan ne güçlü çıktın lan sen de, devrilsene lan. Hah gitti sonunda. Kazandık. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunda Billy oyunu yine 1. sezondayız. 4. oyundayız. Billy'mizi attık attık işte bu. Atamaz. Attı mı? Oha, çizgisinden kaçırdı. Şimdi biz atacağız. Ah. Olmadı abi ya. Çok fazla attım. Çok hızlı attım. Atamadı lan bu salak. Ben bir kere 5 tur devam ettirmiştim bunu. Berabere kalmıştık Feld. Hep. 2 ordu aldım abi. Her türlü aldım evet. Salak herif bir tanesi bile atamadı. 27 numara. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz cam köprü oyunu. İnşallah cam köprü oyunu olur da ben atlamam. Bak şunu gördüm mesela. Gitti 424. Bay bay. Lan oraya gitmeyin lan, orası zaten yok ha. Oğlum ne kadar cesur lan 224. Ama bu sefer de gitti mi? Ulan sanki oyunu hile yapıyor.
Ön. Lan neresi lan? Sarı sarı şeyler çıkıyor, hadi gelin. Üf, oğlum biriniz gitsin ne olur. Gidin. Lan kafamda zıplama git 128. Sen git bari. Yallah 200, 382. Gitti. Biriniz gelsin. Lan 3 kişi kaldık, gel. Hah gidersiniz. Hadi son 3 kişi, ha, tamam. Oyunun finalistleriyiz biz üçümüz. İşte bu. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunda üçümüz savaşıyoruz ama arkadaşlar bu oyun öyle değil. Oyunda balta marta çıkıyordu bildiğim. Mızrağı kaldılar. Benim de şunu almam gerekiyor. Bunu alıp saldırmamız gerekiyor. Adam da bıçak aldı. Yok, o baltayı almış. Allah bunu 208 al. Dur, bıçak daha iyidir. Oğlum. Lan iki kişi bana daldılar lan. Lan benim şeyimi çaldın. Siz birbirinize dalın abi, ben kaçıyorum. Lan niye bana taktınız ikiniz de? Dur dur, şu gider herhalde. Gidin. Tam bu gitti. Lan bu da beni kesiyor lan, bu beni kesiyor, ne oluyor? Ne oluyor kardeşim? Vallahi arkadaşlar ben de anlamadım olayı. Hepsi ikinci sezona geçtim. Ve gördüğünüz gibi başladı oyun. Hadi. İkinci sezondayım. Durun. Artık sizin arkanızda saklanıyorum Gihun gibi. Lan bunlar arkasını dönüyor. Bir saniye, taktiğe bak, bunlar arkasını dönüyor bak. Durun. Evet, arkasını dönüyor bunlar. Bu sayede yakalanmıyorlar. Çok çok iyi bir taktik. Birkaç kişi öldü şimdi. Durun. Gihun ne kadar iyi bir adamsın. Şu önümdeki öldü ya, ben öldüm zannettim bir anda. Beni nişan aldılar. Aa, 215'e gitti. Aldık artık. Galibiyet bizim. Evet arkadaşlar, sıradaki oyun ikinci sezonun ikinci oyunu başlıyor. Ben ortadakini yapıyorum ama benim hepsini yapmak zorundayım ve bu oyunlar farklı. Ben önceden oynadığım için biliyorum. Önceden hepsini yapmak zorunda değildim. Şimdi hepsini yapmak zorundayım. Bu oyun böyle bir şeyleri çıkarma oyunu. Neyse, kolaydı. Devam beyler. Neyse devam. Bana darkçı geliyor bildiğim. Allah'tan sonuncu oyuncuyu ben yapmak zorunda değilim ve sonuncu oyuncunun yapacağı şey 5 taş. Ve onu direktmen geçiyoruz. Allah ne oldu lan? Arkadaşlar pardon, bir aksiliğimiz çıktı. Bildiğiniz gibi ben onu geçtim hemen. Şimdi sıra bana geldi. Aslında hepsini ben yapıyorum da. Hadi. Yapayım. Olmadı. Gel. Tam ortasından vurdum.
Tam oldu, evet. Bunu da ortasından vurdum. Hadi be. Sıra bu 231'de. Bowling yapıyorum. Yapıyor ama ben bowling yapıyorum. Sonra 5 taş var da onu hemen yapıyor bu 269. Her türlü yapıyor herkes. Sen buraya kadar geliyorsun ya, sonra 5 taşın önemi yok. Hepsi yapabiliyor. Geçiyoruz 5 taşı da. 269'da. İşte yaptı bu da. Ve galibiyeti yürüyoruz. Galibiyeti yürüyoruz. Yürüyoruz ve kazandı. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz atlı karınca oyunu ama yani Winger oyunu ama arkadaşlar bu Winger oyunu da farklı maalesef. Biz atlı karıncalara bineceğiz. Yani kapılarda saklanmayacağız. Kapıları niye koymuşlar hiçbir fikrim yok. Geç lan şuna geç. Ah tamam, oturdum birine. Aa gitti bunlar. Sıra bende. Hadi. Durun be karı. Kalsın bir tanesi. O durdu. O durdu. Tamam, bindik. Benim bildiğim iki tane kalacak şimdi. Ne iki tanesi? Bir tane kalmış lan. Lan bir tanenin benim tarafımda durma. Bin. Oh, kazandım, tamamdır. İşte bu. Evet arkadaşlar, şimdi 3. sezondayız. Bakalım Hunter mı şeker mi olacağız? Hunter olduk ve ilk kişimizi öldürdük. Ama arkadaşlar bizim hepsini öldürmemiz gerekiyor. Oyun böyle. Tamam. İki kişi kaldılar. Lan oğlum sadece iki şeker kaldı hadi. Tamam, biri daha geberir. Orada bir tane var. Gebertin onu. Tam sonuncusu kaçıyor. Şimdi sonuncusuna tuzak kuracağım. Şöyle arkasına. Girelim. Selamun aleyküm şeker. Bay bay. Tamamdır, geçtik. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz 3. sezonun ikinci oyunu, zıplama oyunu yani. Biriniz gitsin vallahi, ben gitmem. 340 koşuyor lan. 340 zıplamıyor, koşuyor. Tamam, ben de giderim böyleyse. Zıpla. Aa gitti 340. Zıpla. Gitmeyin. Zıpla. Çok iyiyim. Önüme hiç bakmıyorum. Zıpla. Bitirdi. İşte bu. Evet arkadaşlar, şu anda yatakhanedeyim. Yatakhanede yatacağım ben. Neyse, çıkarım en iyisi buradan. Abi yatakhane ne kadar güzelmiş ve son oyundan önce yatakhanede ziyafet çekmek, yemek yemek yerine yatakhanede uyuyorum ben. Ben ne kadar yetimim be, ne kadar kötüyüm. Ne kadar kötü bir Squid Game'e gelmişim. Bu oyunda büftek bile yok be. Büftek koyun bari oyuna. Neyse, oyuna geçelim hadi. Başlıyoruz arkadaşlar oyuna şimdi. Evet arkadaşlar, şimdiki oyunda final oyunu, 9 tane finalist var her zaman gibi.
Ne oluyor lan? Başladı. Ha, bunlardan birini almak ve karşı tarafa zıplamak gerekiyor herhalde. Oğlum oha lan. Karşı tarafa zıplayacak mıyız? Lan çok kötü vuruyorlar lan. Lan herkes bir taraftan lan, gitti lan benim şeyim. Ne oluyor lan? Ha doğru, round 2'ye geçtik. Lan ne biçim lan bu oyun lan bu. Lan her şeyi aldılar lan. Artı yedim ben lan şimdi. Lan peşimdeler lan. Vurmayın lan. Verin lan şunu. Biraz da biz vurarım lan. Biraz da biz vurarım. Ha, iki tanesini indirdik. Şimdi diğer oyundayız. Sonuncu oyun. Ne oluyor lan? Beyzbol sopası işimizi görür lan. Ya da ne beyzbolu? Balta işimizi görür. 183'ün cenazesini koyacağım 35 saniyede bugün. Lan 183 gebersene. Lan gebermedin. Gittin de gardiyanlara ben senin enerjinin. Bir tane daha var. 266. Sen de gebereceksin. Zıplama lan kafamın üstünde. Sen de gebereceksin. Geberteceğim oğlum seni. 10 saniye kaldı. Geber. Geber. Geber lan. Geber. Geberttim hele şükür. Evet arkadaşlar, oyunumuz bitti. Gördüğünüz gibi 3 sezon boyunca oynadık çok güzel bir şekilde. Karakterlere bakın lan. Bakın şimdi bu 456. Bu da 456'nın kankisi Jung Bey. Bunu tanımıyorum. Herhalde bu şey kız olabilir. Thanos'un sevgilisi değildir ya bu. Dur, Thanos'un sevgilisi buralarda bir yerlerdeydi. Nerede Thanos'un sevgilisi? Ha bak, bu Thanos'un sevgilisi işte. Görüyor musunuz? Bu Thanos'un sevgilisi. Thanos yok ama oyunda. Pf, bu var. Neyse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.